Sesli Makale. Okumanın Ötesi.
Hayatımız boyunca birçok zorlukla karşılaşıyor ve bunlarla başa çıkmaya çalışıyoruz. Kimi zorlukların üstesinden kolayca gelebiliyorken kimini atlatmakta zorlanıyoruz. Kimi zaman ise bir sorunla karşılaşmamışken ya şöyle olursa ya böyle olursa deyip gelecekteki olumsuz ihtimalleri düşünüp kaygılanıyoruz. Dinleyicilere şu soruyu sormak isterim. Henüz yaşanmamış, belki de hiçbir zaman yaşanmayacak olan olumsuz ihtimaller neden bizi bu kadar kaygılandırıyor? Kaygılanıyoruz çünkü olumsuz olasılığı zihnimizde felaketleştiriyoruz. Sanki korktuğumuz olasılık gerçekleşirse dünyanın sonuymuş gibi algılıyoruz. Kaygılanıyoruz çünkü başa çıkma gücümüzün yetersiz kalacağını düşünüyoruz. Kaygılanıyoruz çünkü üstesinden gelemeyeceğimizi zannediyoruz. Şimdiye kadar yaşadıklarımızı bir düşünelim. Şu durumlardan bir kısmını yaşamayanımız yoktur. Bugüne kadar hangimiz bir yakınını kaybetmedi? Hangimiz bir kaza veya önemli hastalık atlatıp ölümün kıyısından dönmedi? Hangimiz bir ilişkiden ayrılmak zorunda kalmadı? Hangimiz ekonomik bir zorluk yaşayıp parasızlık görmedi? Hangimiz bir yere veya sevdiklerine veda etmek zorunda kalmadı? Hangimiz önemli bir sınav öncesi uykusuzluk yaşamadı? Bu durumları çoğaltabiliriz. Bu kadar zorluğu yaşamış kişiler olarak bu zorlukların üstesinden gelmedik mi? Acımızı yaşayıp günlük işlerimize dönmedik mi? Yaşananları geride bırakıp önümüze bakmadık mı? Belki zorlandık, belki yıprandık, belki günlerce acı çektik ama öyle ya da böyle bir şekilde üstesinden geldik. Bunca şeyin üstesinden gelmemize rağmen neden kaygılanmaya devam ediyor ve üstesinden gelemeyeceğimizi düşünüyoruz? Çünkü yaşayacağımızı düşündüğümüz olası zorluğu aşmak için yeterince kaynağımız olmadığını varsayıyoruz. Zorluklarla karşılaşmayan kişi onunla başa çıkabilecek gücü olup olmadığını bilemez. Kişinin sahip olduğu gücü görebilmesi için zorlukla karşılaşmış olması gerekir. İzlediğim bir videoda çocuğuna araba çarpan bir anne, arabanın ön tarafını tek başına kaldırmaya çalışarak tekerin altına sıkışan çocuğunun çıkması için var gücüyle çabalıyordu. O anne eğer kazayı yaşamamış olsaydı arabanın ön tarafını tek başına kaldırabilir miydi?
Ya da Seyit Onbaşı Çanakkale Savaşı'nda kaldırdığı 250 kilogramlık topu savaş öncesinde kaldırabileceğini öngörebilir miydi? Zorluğu yaşamadan kişinin sahip olduğu gücü ve potansiyeli görmesi mümkün değildir. Başa çıkma mekanizması kişi zorlukla karşılaştığında devreye giriyor ve kişinin zorluğun üstesinden gelmesini sağlıyor. İnşirah suresinde yer alan şüphesiz her güçlükle beraber kolaylık vardır ayeti de kolaylığın zorluktan önce veya sonra değil, zorlukla birlikte olduğunu vurguluyor. Kişi başına gelecek olası olumsuz durumlarla ilgili kaygı yaşayabilir. Bu kaygı aslında kişinin olumsuz senaryolara ve ihtimallere karşı tedbir almasını sağlayan işlevsel bir duygudur. Ancak kaygı işlevsel değil de işlevi bozacak şekilde yaşandığında hayat oldukça zorlaşabilir. Kaygının işlevi bozmasının nedeni kişinin yaşayacağı zorluğun üstesinden gelemeyeceğini düşünüp çözüm yerine soruna odaklanmasından ötürüdür. Kişinin üstesinden gelemeyeceğini düşünmesinin nedeni ise zorluğun tahmin edilebilir, başa çıkma gücünün tahmin edilemez olması ve başa çıkma gücünün zorlukla karşı karşıya kalınmadan ortaya çıkmamasıdır. Hepimizin sorunlarla başa çıkabilecek içsel ve dışsal kaynakları vardır. Umutlu olmak, çözüme odaklanmak, iyimserlik, esneklik, dua etmek, meditasyon yapmak içsel kaynaklara, arkadaş ve aile desteği almak, kişinin çevresinde ona iyi gelecek şeyleri yapması da dışsal kaynaklara örnek olarak verilebilir. Bu kaynakların farkına varmak ve onlardan güç almak sorunların üstesinden gelmeyi kolaylaştıracaktır. Sahip olduğumuz kaynakları fark etmenin yanı sıra hangi başa çıkma stratejisini uyguladığımızı da bilmemiz yararlı olur. Problem odaklı mı, duygu odaklı mı, kaçınmacı mı bir yol izliyoruz. Başa çıkma stratejileri başka bir yazının konusu olduğu için burada kesiyorum. Özetle günlük hayat akışında öngördüğümüz veya öngöremediğimiz pek çok sorunla karşılaşabiliriz. Sorunların üstesinden gelebileceğimize inanır, bunun için sahip olduğumuz iç ve dış kaynaklarımızı fark edebilir ve işlevsel olan başa çıkma stratejileri uygularsak sorunları daha kolay bir şekilde atlatabiliriz. Daha önce yaşadığımız sorunları nasıl atlattıysak şimdikileri de atlatabileceğimizi düşünmek ve buna inanmak başa çıkmayı kolaylaştıracaktır. Reşat Nuri Güntekin'in söylediği gibi en uzun, en çaresiz geceni düşün. Sabah olmadı mı? Yine olur.